Başlat kaydı. Bilek kardeşim. <clears throat> Arkadaşlar evet, geçelim Valorant konusuna. Ben biliyorsunuz Ferit abigirle bir erken erişim videom vardı benim. Hatta onlar 1 milyon izlendi, izlenecek az kaldı. Ben o gün o erişimden sonra bir daha hiçbir şekilde Riot'un erken erişimlerine, Riot'un etkinliklerine giremedim. İki sebebi var. Birisi benim bok yememden dolayı, tamamen Valorant ve Riot bu konuda haklı. İkincisi de aslında bir nevi benim bok yememden dolayı ama benim elimde olan bir durum değil. Birinci sebep. Şimdi bir gün benim zaten yeni 100.000 abone olduğumuz zamanlar Twitch'te yayındayım. <clears throat> Hani beni biliyorsunuz, ben ghostlanmamak için ekran vermiyorum. Rakiplerin ismi bende gizli. Oyun aratırken oyunun sesini kapatıyorum ki hiçbir şekilde ghostlanmayayım. Bir gün Valorant yayınımızda ben oyun oynuyorum. Karşıya ghostlar gelmiş. Bunca ghostlanmama rağmen, çaba sarf etmeme rağmen yine bir ghostlar gelmiş karşıya. Tamam mı? O zamanlarda işte ben erken erişim videolarını atmışım Vıtıcıngil'e falan. İzleniyor, güzel izleniyor. Herkes artık her yerde SDA yazıyor. Hangi yayıncı, o zamanları biliyorsunuz değil mi? Hangi yayıncının chatine gitseniz SDA yazıyor. Berk Rip Tepe'ye gidiyorsun SDA video atmış. Alp abiye gidiyorsun SDA video atmış. Çiğdem T'ye gidiyorsun SDA video atmış. Hatta Çiğdem T'nin chatinde SDA yazmak yasaklı mesela. Ya biz mesela Çido'yla o zamanlar hani bayağıdır uzun zamandır konuşmuyoruz ama Çido'yu severim. İyi birisidir. Hani bir tane introm da vardı hatta, SDA kim ben tanımıyorum falan. Hani Çido'nun chatinde SDA yazmak yasaklı. Niye? Çok o zamanlar herkes çok SDA yazdığı için demişti bana. Neyse arkadaşlar işte ben yine bir gün bir yayındayım. Karşıya Ghost geldi, tamam mı? Ben de o zamanlar daha böyle prime dönemimdeyim ya. Ne dedim biliyor musunuz o yayında? Chat'e şey yazıyorum Ghost'lara. Ben Riot partneriyim, sizi banlatacağım falan bir şey yazdım. Riot partneriyim de banlanacaksınız gibisinden bir şey yazdım. Tamam mı? Ya biliyorum Riot partneri olmadığımı. Riot partneri denen bir şey zaten yokmuş. Ama hani şeyim biraz işte erken erişimdeyim ya, hani az çok Valorant Riot'la ilişkim var. Hani ben bunları banlatırım kafasındayım ghostladıkları için. Ama biliyorum Riot partneri olmadım. Maksat gözlerini korkutayım, tamam mı? Ghostlamışlar çünkü yavşaklar. Ben de biliyorsunuz ghostlardan ne kadar nefret ettiğimi. Neyse bunlara dedim ki işte hani ben Riot partneriyim, sizi banlatacağım falan fistan. Aga bu Riot'un kulağına gitmiş. Ya kim nasıl gitti bilmiyorum ama normalde ben bir şey yaparım hayalet gibiyim. Kimsenin bir kulağı ne duyarlar ne görmezler. Hayalet gibi olduğum için duyulmaz benim yaptığım şeyler. O kadar küçük bir kelime Riot'un kulağına gitmiş. Birkaç gün sonra Uğur abi vardı. Şu an herhalde bırakmış, bizle ilgileniyordu influencerlarla. Uğur abi bana mesaj attı, Riot yetkilisi.
Sen böyle böyle şeyler demişsin. Tabii şey, yani ben böyle anlatıyorum ama o resmi bir dilde yazmış hani. Sen böyle böyle şeyler demişsin. Amını siktiğim falan demedi yani. Sen böyle bir şeyler demişsin. Abicim işte Riot partneri denen bir şey yok. Kimse Riot partneri değil. Falan böyle meseleler atmış. İşte sen ceza alacaksın. Riot etkinliklerinden katılamama gibi bir süre falan fistan. Ona da derdim anlattım dedim. Ya bak bunu hak etmeye hak ettim. Hak etme hak ettim. Onu kendim söylüyorum bunu. <laughs> Gel bakalım Riot Ops'una konuşalım seninle. Hani ona da söylüyorum. Abi dedim beni ghostladılar şöyle böyle. Ben de dedim biliyorum Riot partner olmadığımı. Hani maksat gözlerini korkutmak için falan işte ama ağızdan kaçtı bir kere. O boku yedik. Hani cezaya da okeyim. Hani insan bekliyor birkaç sefer birkaç süre ay ya da ne diyeyim yıl ceza yersin sonra biter devam edersin falan diye düşünürsün. Sonra bu konu zaten bit olaylarına bağlandı. Tamam mı? Bit olaylarını zaten anlatmıştım. Tekrar konuyu açmayacağım. Hani ben erken erişimlere giremiyorum. Uğur abiye yazıyorum. Abi diyorum cezam hala devam mı ediyor? Evet. Diğer ajan geliyor. Hani yeni bir erken erişim oluyor. Cezam devam ediyor mu? Evet. Ya sinirden oldu da söylememem gerekiyordu. Yani böyle bir aptallık. Ben şu an bunu söylememin nedeni de arkadaşlar, yarın bir gün yayıncı olursunuz ya da şu an yayını bir içerik üreticisi izliyordur. Ya benim gibi eşeklik etmeyin. Kimse Riot partneri değil. Götünüzden sallamayın. Böyle alırsınız başını yani benim gibi. Bak aslında o sebep sınırsız değildi. Bir Dark 242. O sebep sınırsız değildi. Bir süre idi. Sonra bu bit olaylara bağlandı ki Valorant da çok haklı. Yani ismi bit olaylarında geçen birisini ben de olsam ben de erken erişime davet etmem. Ama adamlara hani durumumu anlatmaya çalışıyorum abi. Hani bit olayları bak böyle böyle oldu. Durum böyle. Hani anlatıyorum bu şekilde. Adamlar da hani Uğur abi bana şey diyor. Bize resmi bir belge lazım diyor. Haklı olan. Tamamen kesinlikle haklılar. Asla şey yapmıyorum. Ya ben haklıyım, niye almıyorsunuz demiyorum tabii ki de. Adamlar tabii ki haklı. Yani benim ismim o olayların içinde geçmiş. Almamakta gayet haklılar. Ama hani benden şey istiyorlar. Tekrar şeyin içine girebilmen için hani şey bitti diyor. O Riot Partner dedim ya, onun için ceza aldım. O süre bitti diyor ama bit olaylarında ismin geçtiği için seni alamıyoruz. Hani topluğa falan fistan haklılar. İşte seni almamız için bize resmi belge lazım. İşte senin suçsuzluğuna dair. Aga burada olay işte kilite giriyor, anladın mı? Ben o belgeyi hiçbir zaman alamayacağım. Çünkü hukuk üzerinde böyle bir şey yok. Hiçbir yayıncı da bunu alamadı. Yani Easter Gamers Mete abi ben kendimi temize çıkardım falan bir şeyler demişti yanlış hatırlamıyorsam. Ben araştırdım, ne bir kağıdını gördüm ne bir açıklamasını gördüm. Kendine suçsuz çıkarması ile alakalı bir video görmedim. Ya da ben mi tam araştıramadım bilmiyorum ama O listedeki zibilyon tane eleman şu an her erişimde var. Valla bilmiyorum. Şimdi kimsenin günahını almıyorum. Haberim yok. Haberim olmayan bir şeyin hakkında konuşamam. Yani hani Riot benden bir kelime şey istiyor. Bir kanıt istiyor. Ama ben o kanıtı hayatım boyunca alamayacağım. Çünkü bu Türk mahkemesinde hukuk üzerinde böyle bir olay yok yani. Bu olay hiçbir şekilde açılmıyor. Ben avukatımla da konuştum. Avukata da konuştum. Ya bak işte şey, bir tane abla vardı Muğla'da. Abla dedim gözünü seveyim bak adamlar benden böyle böyle bir şey istiyor. Hani kanıtlarım da var elimde. Ben nasıl gider mahkemeden şey alabilirim? Ama hukuk üzerinde yeri yok. Benden imkansız istiyorlar yani. Şeyle eşdeğer, hani dünyayı kaldır demekle eşdeğer. Hani dünyayı da kaldıramazsın. Gidip oradan hukuktan suçsuz şeyi de alamazsın yani. Yani Mete abi ben aldım aldım bir şey diyor ama ağlayacağım açıklaması tıraş. Hayır oğlum daha dün şeye gittim, mal mısın? Malatya'dan geldim ya, o yüzden tıraşa gittim. Ne alakası var? Ama yanımda yok. Yayın içinde bir süslenmelik değil. Olay bu yani arkadaşlar. Hani Riot benden kanıt istiyor. Ben de hiçbir şekilde kanıt alamayacağım ve büyük ihtimalle o erken erişimine hiçbir şekilde giremeyeceğim yani. Çünkü hukukta bunun yeri yok. Yani ben gidip de abi bak bunlar benim kanıtım. İşte beni kandırdılar, bana şöyle oldu. Hani benim kanıtımı verin de gidip adamlara verebileceğim diyeceğim bir şey yok. O yüzden kitliyim ben. Ben şu an böyleyim. Büyük ihtimalle Riot'un hiçbir erken erişimine giremeyeceğim bu saatten sonra. Yani ne gidip avukattan bir şey alabiliyorum, ne gidip mahkemeden bir kağıt alabiliyorum. Ya Riot'un da bak oğlum, Riot'a bir şey de yazma, mal mısın? Riot'un bir şeyi yok. Adamlar haklı. Tabii ki de adamlar kanıt isteyecek ama hukukta da yeri olmadığı için ben de gidip onlara bunu veremeyeceğim. İşte burada çıkmaza girdiği için birbirine giriyor. Ben de ortada böyle mal gibiyim. Benim için kötü olan tarafı da şu. Mesela erken erişimlerde bir sürü arkadaşım oluyor, işte Combat, Hellion, Kaptan gidiyor. Yeni bir set gelecek. Adamlar videolarını çekiyorlar erken erişimli oldukları için. Mesela bize bir hafta sonra geliyor oyuna. Bir hafta sonra ekleniyor. Zaten bütün yayıncılar yani yükselim canını yerim, yükselim bir tane. Mesela onlar video atıyor, ben atamıyorum. Zaten siz hepiniz izlemiş oluyorsunuz. Ben zaten sonra atsam ne fark edecek? Anladın mı? Hani burada şey de oluyor. Benim için de kötü oluyor. Benim için çok kötü oluyor hatta. Yani şu an içeriğimin büyük bir çoğunluğu Valorant olduğu için <clears throat> Evet Lagli söyledim. Her şeyini söyledim. Hani abi diyorum alabileceğim bir kağıt yok, bir kanıt yok. Bunu size nasıl ispatlayabilirim? Yok, adamlar istiyor. Olmayınca da hiçliğin ortasına düşüyorsun yani. Yeni sette ilk oynanış diye atabilirsin. Aga anlat.
<laughs> Reis anlatmak istedim, anlamıyor musun? Bak ben video atabilirim ama ben o videoyu hani mesela yeni bir set geldi atıyorum. Mehmet seti. Arkadaşlar Mehmet seti geldi, ben bunu kanala atıyorum. Zaten siz bunu bir hafta önce Combat'tan izlemişsiniz. Yüksel'den, Civ'den izlemişsiniz, anladın mı? Yani ilk o heyecanı kaçıyor yani. Ben o erken erişimli olmadığım için ilk heyecanı kaçıyor. En çok üzüldüğüm şey de bu Fade geldiği zamanlar. İşte Türk Ajan diye gelmişti. O erken erişime girememiştim. Aşırı derecede üzülmüştüm. Ama yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Ve elimde olmayan bir durum, yapacak bir şeyim de yok. Böyle Mehmet setinden dolayı oynayamıyorum yani, ne yapayım. Riot'tan ban yeme sebebi buydu. İki tane sebebi var yani. Yok küs oldum, küs yok, küs oldum. Valocu niye olsun canım? Arkadaşlar siz eyvallah diyorsunuz, seni sevdiğim için, hani seni sevdiğimiz için izliyoruz, sen at biz izleriz diyorsunuz da şimdi bu olayın bir de istatistik yanı var. Şimdi atıyorum bir izleyici bir hafta önce gördüğü seti bir hafta sonra tekrar neden izlesin, anladın mı? Hani adam diyor ki ya ben bu seti izledim, bana daha ne gösterecek diye izlemiyor. Mesela atıyorum ben o videoyu ilk paylaşanlarla aynı anda paylaşsam, atıyorum o video 100.000 izlenecekse o videoyu bir hafta sonra paylaşacaksam 20.000 30.000 izlenecek. Benim zararım, anladın mı? <laughs> Riot'tan özür dilersen olmaz mı? Tabii de Riot reis özür dilerim, kusura bakma, bunca zamandır da yalvarıyorum. Chatten bir kişi rica etmiş, belki olur dedi. Özür dilerim kral. <laughs> Olmuyor reis, öyle olmuyor. Keşke öyle olsa. Abi 10K izlenecek videoyu neden atasın? İşte bak reis eyvallah, derdimi anlamışsın. Senin içerinin editine Combat'ın çok farklı ama. Ya öyle arkadaşlar, herkesin edit tarzı farklı da ana tema mesela atıyorum ana tema yeni bir ajan ya da yeni bir set ya. Ana tema o olunca zaten hani bitmiş gitmiş oluyor. Çünkü bu artık gösteriliyor izleyiciye. Ben bunu ikinci kez bir hafta sonra gösteriyorum, anladın mı olayı? Evet, var mı bu konuyla alakalı sorunuz? Konu değiştireceğim. Bu konuda açıkladığıma göre. Yani dediğim gibi bir çıkıp da salak gibi benim gibi Riot partneriyim falan demeyin. Ceza alırsınız. İki de ikinci edecek bir şeyim yok. Benim elimde olmayan bir şey. Kanıtım alamıyorum. Hiçbir şekilde kanıt alamayacağım. Yapacak bir şey yok yani. <clears throat> Varsa sorunuz sorun. Cevaplayayım, yoksa konu değişelim. İzleyeceğiz Baba Pro'yu, izleyeceğiz.